Merhaba arkadaşlar. Bugün iç çarpım uzayları ile ilgili bir soru çözeceğiz. Sorumuz şöyle. R, reel sayılar kümesi olmak üzere R karede verilen U vektörü V vektörüne diktir. Buna göre A kaçtır? Şimdi arkadaşlar R karede bize iki tane vektör verildiğinde bunların iç çarpımı şu şekilde bulunur. Mesela U vektörümüz ne olsun? U1, U2 olsun. V vektörümüz de ne olsun? V1, V2 olsun. Şimdi R karedeki bu iki vektörün iç çarpımı arkadaşlar şu şekilde bulunur. U ile V'nin iç çarpımı eşittir. U1 çarpı V1 artı U2 çarpı V2 şeklinde bulunur. Eğer bu iki vektör birbirine dikse o zaman iç çarpımları sıfırdır. Yani U ile V vektörleri birbirine dikse ancak ve ancak ne olacak arkadaşlar? U ile V'nin iç çarpımı ne olması lazım? Sıfır olması gerekir. Şimdi bu bilgiler ışığında ne yapalım? Sorumuzu çözmeye çalışalım. O zaman verilen U ve V vektörlerinin iç çarpımı eşittir şu şekilde bulunur. 1 çarpı A artı eksi 2 çarpı eksi 3, o da eşittir ne olması lazım? Birbirine dik olduğundan dolayı sıfıra eşit olması gerekir. Buradan biz A'yı ne buluruz? A artı 6 eşittir sıfırdan. A'mız ne olur? Eksi 6 olmuş olur. Dolayısıyla cevabımız ne olmuş oldu? A şıkkı olmuş oldu.